Bu parçadaki numaralanmış sözcüklerin hangisi bir kişiye ya da başka bir varlığa ait olma anlamı veren bir ek almamıştır? Yani hangi eki almayacak arkadaşlar? Aitlik ekini almayacak. Pencerem derken birinci tekil şahısa ait pencere, bahçesi derken ilkokula ait. Bedenleri, kimin bedenleri? Onların bedenleri derken yine aitlik eki almış. Beden eğitimi, eğitim kime ait? Bedene ait arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ilkokulun sözcüğü aitlik eki almamıştır. Doğru seçeneğimiz B seçeneğidir. Aşağıdaki cümlelerin hangisindeki altı çizili sözcük işlevi bakımından farklı bir ek almıştır? A. Bu gidişle İngilizce öğrenmek daha zor hale gelecektir ifadesi arkadaşlar. Sözcüğümüzün kökü İngilizdir, isim köktür. İngiliz'den İngilizce derken isimden isim yapım eki almıştır. B. Uzun yıllardır günce tutuyor ama artık bunu bırakacağını söylüyor ifadesinde sözcüğümüzün kökü gündür, isim köktür arkadaşlar. Günden günce, isimden isim yapım eki almıştır. Bu yöndeki bir düşünce beyanı dinleyiciyi rahatsız edecektir derken sözcüğümüzün kökü düştür. Düşten düşünmektir arkadaşlar. Düşünmekten düşünce. Sözcüğümüzün kökü isim kök, isim kökken isimden fiil yapım eki almıştır. Düşünmekten düşünce derken fiilden isim yapım eki almıştır. Yani aslında isim soylu bir kökü fiile çevirdiği için farklı bir ek aldığını görüyoruz. Avcılık derken Karadeniz'de avcılık yöre halkı için önemli bir yere sahip derken sözcüğümüzün kökü av, isim köktür. Avdan avcı derken isimden isim yapım eki, avdan avcı, avcılık derken yine isimden isim yapım eki almıştır. Sözcüğümüzün kökü son cümlede çamdır. Çamdan çamlıca derken yine isimden isim yapım eki aldığını görüyoruz. Doğru seçeneğimiz C seçeneğidir. Bu dizelerdeki numaralanmış sözcüklerden hangi ikisinin kökü diğerlerinden farklıdır? Perdeye doğru akın, atlılar, piyadeler, yollar, yönler, dolaşık, değişik ifadeler, perdeler, hep perdeler. Doğru sözcüğü arkadaşlar kök halindedir. Zaten isim köktür. Akın sözcüğü arkadaşlar akmaktan akın derken fiil köktür. Atlılar derken sözcüğümüzün kökü at, isim köktür arkadaşlar. Dolaşık sözcüğü arkadaşlar dolamaktan yani fiil köküdür. Dolamaktan dolaşık şeklinde karşımıza çıkar arkadaşlar. Değişik derken arkadaşlar yine sözcüğümüzün kökü değişmektir. Değişmekten değişik oluşur. Yine fiil köktür. Farklı olanı sorduğu için at ve doğru sözcükleri isim köktür. Doğru seçeneğimiz A seçeneğidir.
Çekim eki eklendiği sözcüğün anlamını ve türünü değiştirmez. Bu açıklamaya göre aşağıdaki cümlelerde geçen altı çizili eklerden hangisi çekim eki değildir? Benim için en önemli şeylerden biri de yıllardır biriktirdiğim dergilerim derken arkadaşlar sözcüğümüzün kökü yıldır. Yıldan yıllar çokluk eki yani çekim ekidir. Yıl bildiğimiz yıldır. Yapıda herhangi bir değişiklik meydana gelmemiştir. Bizim hazırladığımız bu çalışmada yapılması gerekenlerin hepsi ayrıntılı olarak açıklandı derken arkadaşlar sözcüğümüzün kökü çalışmaktır. Çalışmaktan çalışma, çalışmada derken bulunma durum eki olarak, çekim eki olarak kullanılmıştır. Evim için aldığım eşyaların gelmesi uzun sürünce canım sıkıldı derken arkadaşlar sıkmaktan sıkılmak, sıkılmaktan sıkıldı derken arkadaşlar fiil çekim eki olarak karşımıza çıkar. Gözlem yaparken kişinin hal ve hareketleri çok önemli bir detaydır derken arkadaşlar sözcüğümüzün kökü gözdür. Gözden gözlem derken arkadaşlar burada yapım eki olarak karşımıza çıkar. Yani şöyle düşünebiliriz. Sözcüğümüzün kökü göz, gözden gözlemek, gözlemekten gözlem. M eki de burada yapım ekidir. Soğuktan ellerim ayaklarım donmuştu. Geri dönmenin yollarını arıyorum derken sözcüğümüzün kökü aramaktır. Aramaktan arıyor derken fiil çekim ekidir arkadaşlar. Çekim eki olmayanı sorduğu için arkadaşlar yapım eki olan m eki burada bizde yapım eki olarak karşımıza çıkar. Doğru seçeneğimiz D seçeneğidir.
Aşağıdaki cümlelerde yer alan altı çizili sözcüklerden hangisinin kökü sesteşlik özelliği göstermez? A. Bin mağara ağzı açmış ulurken uzun uzun derken bir aç, tok karşıtı aç var. Bir de açmak eylemi var arkadaşlar. Sesteştir. B. Ölüm indirmede gökler, ölü püskürmede yer. Sözcüğümüzün kökü indir arkadaşlar. Bir inmek eylemi vardır, bir de mağara anlamında in vardır. C. Kaç donanmayla sarılmış ufacık bir karaya derken bir renk olarak kara vardır. Bir de kara parçası olarak kara sözcüğünü kullanıyoruz. Sesteştir arkadaşlar. Varın sizler onlar ile korularda el ele derken arkadaşlar var sözcüğü arkadaşlar bir bulunma anlamındadır. Bir de fiil anlamı vardır varmak anlamında. E. Gezin, gülün, bir çift bülbül aşkı ile yaşayın derken aşk sözcüğü arkadaşlar eşi benzeri yoktur. Yani sesteş kök özelliği göstermez.
Bu cümledeki numaralanmış sözcüklerden hangisi yalnızca çekim eki almıştır? Televizyon izlerken verilen mesajları sorgulamak yerine aynen biz de yaşıyoruz derken izlemek sözcüğünün kökü izdir. İzden izlemek yapım eki almıştır. Sadece çekim eki olduğu için gitti. Sözcüğümüzün kökü vermek, vermekten verilmek, verilmekten verilen iki tane yapım eki aldığını görüyoruz. Sözcüğümüzün kökü sormak, sormaktan sorgu, sorgudan sorgulamak, sorgulamaktan sorgulamak dediğimizde birden fazla yapım eki aldı. Yerine sözcüğün kökü yer, yerden yeri belirtme hal eki, en kaynaştırma, yerine derken yönelme hal eki. İki tane çekim eki aldığını görüyoruz arkadaşlar. Yaşıyoruz derken sözcüğümüzün kökü yaş, yaştan yaşamak, yaşamaktan yaşıyor, yaşıyoruz derken fiil çekim eki aldığını ve yapım eki aldığını görüyoruz. Doğru seçeneğimiz D seçeneğidir. Bu parçadaki numaralanmış sözcüklerden hangisi birden fazla çekim eki almamıştır? Yazar öyküsüne kahraman olarak seçtiği kişinin yalnızlığını ve çevresindekilerle iletişim kuramayışını yansıtmak istemiş. Bunun da ötesinde onun insana özgü sıcaklıktan yoksun, insanları sevmeyen ve çıkarcı bir genç olduğunu vurguluyor. Öykü derken arkadaşlar sözcüğümüzün kökü öyküdür. Öyküden öyküsü derken arkadaşlar tamlayan eki aldığını görüyoruz. Öyküsün e derken iki tane çekim ekine yer verilmiştir. Çevresindekilerle derken sözcüğümüzün kökü çevirmekten çevre olur arkadaşlar. Yani çevirmekten çevre. Çevreden çevresi, onun çevresi, çevresinde derken yine bulunma hal eki, birden fazla çekim eki aldığını görüyoruz. Kuramayışı sözcüğümüzün kökü kurmak, kurmaktan kuramamak, kuramamaktan kuramama, kuramamaktan kuramamayış derken yine birden fazla yapım eki aldığını görüyoruz. Öte sözcüğü arkadaşlar, öteden ötesi, ötesinde derken yine birden fazla çekim eki aldı. Son sözcüğümüz vurguluyor. Sözcüğümüzün kökü vurmak. Vurmaktan vurgu, vurgudan vurgulamak, vurgulamaktan vurguluyor derken arkadaşlar gördüğünüz gibi bir tane fiil çekim eki aldığını görüyoruz. İki tane yapım eki aldığını görüyoruz. Doğru seçeneğimiz E seçeneğidir. Bu cümledeki numaralanmış sözcüklerden hangisi birden fazla yapım eki almıştır? Meselelerimizi halletmek için dövünmek bir çözüm değil. Bunun için mücadele etmek ve bu mücadeleden başarıyla çıkacağımıza inanmak gerekir. Mesele sözcüğümüzün kökü. Meseleden meseleler çekim eki. Meselelerimiz, bizim meselelerimiz aitlik eki arkadaşlar. Çekim eki almıştır, yapım eki almamıştır.
Dövünmek sözcüğümüzün kökü dövmektir. Dövmekten dövünmek, dövünmekten dövünmek, gördüğünüz gibi iki tane yapım eki aldığını görüyoruz. Çözmekten çözüm bir tane yapım eki. Çıkmaktan çıkacak. Kim çıkacak? Biz çıkacağız arkadaşlar. Fiil çekim ekine yer vermiştir. Yine mücadele etmek derken bir tane yapım eki almıştır. Doğru seçeneğimiz B seçeneğidir. Bu dizelerdeki altı çizili sözcüklerin hangilerinde iyelik eki yoktur? İyelik eki arkadaşlar neydi? Aitlik ekiydi. Bir şeyin kime ya da neye ait olduğunu bildiriyordu. Şakaklarıma kar mı yağdı? Ne var? Benim mi Allah'ım bu çizgili yüz? Ya gözler altındaki mor halkalar? Neden böyle düşman görünürsünüz? Yıllar yılı dost bildiğim aynalar. Şakak, şakaktan şakaklar, çoğul eki şakaklarım. Benim şakaklarım. Şakaklar kime ait? Bana ait. İyelik eki aldım arkadaşlar. Evet, D seçeneği gitti. Benim mi Allah'ım? Allah'ım. Kimin Allah'ı? Benim Allah'ım. O zaman iyelik eki aldı mı? Aldı. 3'ün olduğu seçeneklerde gitti arkadaşlar. Buradaki benim derken buradaki im eki arkadaşlar tamlayan eki olarak karşımıza çıkar. O zaman 2 numaralı cümlede ne yok? İyelik eki yok. A seçeneği de gitti. Ya gözler altındaki mor halkalar derken alttan altı. Neyin altı? Gözlerin altı derken alt gözlere ait. İlk iki aldım arkadaşlar. Aldı. Ancak görmekten görünmek, görünmekten görünür, görünürsünüz derken herhangi bir iyelik ekine yer verilmemiştir. Fiil çekim eki ve yapım ekleri vardır arkadaşlar. O yüzden doğru cevabımız 2 ve 5 olan C seçeneğidir. Aşağıdaki cümlelerde geçen altı çizili sözcüklerin hangisinde ım, im, um eki farklı işlevlerle kullanılmıştır? A. Bu kitabın yazım aşamasında yaşadığımız zorluklar bizi yıldırmadı cümlesinde yazmaktan yazım derken yapım eki olarak kullanılmıştır arkadaşlar. Bu sezon indirim günleri gelmeden alışveriş yapamayacağım derken inmekten indirmek, indirmekten indirim derken yine yapım eki görevindedir. 3 adımlık yolu bile yürümeye üşeniyor, her yere arabayla gidiyor cümlesinde atmaktan adım derken yine yapım eki olarak kullanılmıştır. Bu kurumun yapacağı çok iş olduğunu söyleyip toplantıyı bitirdi cümlesinde kurmaktan kurum derken yine yapım eki olarak kullanılmıştır. Yeni yaşım için iyi dileklerde bulunan arkadaşlarıma teşekkür ettim cümlesinde benim yaşım arkadaşlar, benim yaştan yaşım derken ım eki aitlik eki olarak kullanılmıştır. Doğru seçeneğimiz E seçeneğidir.
Aşağıdaki cümlelerde geçen altı çizili sözcüklerin hangisindeki ı, i, u, ü eki iyelik eki olarak kullanılmıştır? A. Acıktığı zaman keyfi olmadığından karnını doyurmasını bekliyoruz derken şimdi sözcüğümüzün kökü keyiftir arkadaşlar. Keyif. Kimin keyfi? Onun keyfi derken buradaki ı, i eki üçüncü tekil şahsa ait bir keyiflikten bahsettiği için iyelik eki olarak kullanılmıştır. B. İnsanı en çok üzen olaylardan biri de fedakarlığın karşılıksız kalmasıdır cümlesinde belirtme hal eki olarak, geçen yıl aldığı arabayı satabilmek için uğraşıp duruyor cümlesinde belirtme hal eki olarak, yeni yazdığı kitabı tanıtmak için bir imza günü düzenledi cümlesinde belirtme hal eki olarak, eve geldiğimde her yeri tertemiz yaptığını görünce çok sevindim cümlesinde yine belirtme hal eki olarak kullanılmıştır. Doğru seçeneğimiz A seçeneğidir.
Aşağıdaki cümlelerde geçen altı çizili sözcüklerin hangisinde i eki isim hal eki olarak kullanılmamıştır? Bu sınavı geçmek için çok çalıştığını biliyorum derken burada belirtme hal eki. Elindeki bardağı yere düşürünce hepimiz irkildik, belirtme hal eki. Çocuk kapıyı açınca kapıyı yavaşça açıp bir an gözden kayboldu, belirtme hal eki. Yaşananları fazla ciddiye aldığımız için öfkeleniyoruz, belirtme hal eki. Ama okulu eve yakın olduğu için sabah trafik derdi yok derken bir de bizim i ekimiz tamlanan eki yani iyelik eki olarak kullanılabilir. Trafik derdi derken bakın burada neyin derdi? Trafik derdi bir tamlama kurdu. Buradaki i ekimiz tamlanan yani iyelik ekidir. İsmin hal eki değildir. Bu yüzden cevabımız da B şıkkıdır.